Çocuklara asla ne istersen yaparız denilmez sevgili anne babalar. Sınırlar çocukları o belirsizliğini azaltır, kaygılarını azaltır ve dolayısıyla öfkesini de çok azaltır. Bugün seninle dışarıda kahvaltı yapacağız ve seninle parkta oyun oynayacağız. Sonra da gidip bir kitap alıp geleceğiz diyorsanız çocuğun o gününü planlamış ve sınırları koymuş olursunuz. İşte anne babalar hep şunu çok merak ediyorlar. Ben her istediğini yapıyorum ama hala bana çok öfkeli. İşte sınırsızlığınızdan dolayı size çok öfkeli. Hayat bir denge. Sınırlar olmak zorunda. Dengeli yaşamak zorundasınız. Sevginin ve ilginin bile bir dengesi var. Çok fazla sevmek, çok fazla ilgi göstermek bile çocuğa zarar veriyor sevgili anne babalar. Bu yüzden de öfkeli çocuklar, hırçın çocuklar, doyumsuz çocuklar oluşturuyoruz. Lütfen çocuklarınızın hayatını sınırlayın. Belirsizlikleri ortadan kaldırın ve böylece çocuğunuz da çok rahat edecek. Çünkü kendini çok güvende hissedecek, ne yapacağını bilecek, o çok belirli olacak hayatı, belirsizlik gidecek. Siz de o sınırları belirlediğiniz için, kuralları belirlediğiniz için çocuğunuzu yönetmeniz, çocuğunuzla başa çıkıyor olmanız çok daha kolay hale gelecek. Sevgiyle kalın.